Türk Edebiyatı, basını ve sosyalist hareketi açısından oldukça üretken ve arkasında bıraktığı yaşam örnek alınacak birisi. Lozan görüşmelerine Türkiye'den katılan tek kadın gazeteci. Türkiye Komünist Partisi'nin militanlarından ve sayısız kitabıyla hala bütün zenginlikleri üretmesine karşın yoksullukla boğuşan sınıfı anlatan bir edebiyatçı. Derviş'in bu kadar üretken olmasında, yeni ve ileri olanı arama heyecanıyla dolup taşmasında kuşkusuz hem içine doğduğu tarihsel dönem hem de ailesinin etkisi var. Babası JönTürk İsmail Derviş Bey. Annesi ise o yıllarda kadınlara Namık Kemal'in Vatan yahut Silistre'sini öğreten HesnaHanım. Yani ilerici bir ailenin onları aşan devrimci bir çocuğuydu Suat Derviş. Derviş'in hayatında yer tutan önemli olaylardan birisi 1937 yılında çalıştığı TanGazetesi tarafından Sovyetler Birliği'ne gözlem yapmak için gönderilmesi oldu. Yeni olan, ileri olan kıyının öbür tarafındaydı. Merak ettiği bu toprakları görmesi onun hayatında bir dönüm noktası olmadı belki ama pek çok şeyi değiştirdi. Suat Derviş'in devlet ve KültürSanat sermayesi tarafından kıpkızıl komünist olarak damgalanması, Derviş'in ana akım diye tabir edilen ancak aslı burjuva olan medyada önünün tam anlamıyla kesilmesi açısından milat oldu. Bu gezi aynı zamanda belki binlerce asılsız iddiaya maruz kalan Sovyetler Birliği'nin Türkiye'li okur tarafından doğru anlaşılması için de bir fırsat doğurdu. Suat Derviş İstanbul'da bindiği vapur Sovyetler Birliği'ne Odessa'ya vardığında heyecanını şöyle dile getiriyor. Kalbimde büyük bir tecessüs var. Merak duyuyor. Acaba bu ülkeyi nasıl bulacağım? Şimdiye kadar muhtelif insanlardan, onun hakkında lehte ve aleyhte o kadar çok şeyler duydum, okudum ki. Vapurdan indikten sonra yaptığı ilk gözlem, asık yüzlü, mutsuz Sovyet vatandaşları iddiasının yanlışlığı oluyor. Saatin geç, havanın yağmurlu olmasına rağmen kimsenin öyle dışarıdan anlatıldığı gibi mutsuz görünmediğini söylüyor. Suat Derviş'in Odessa izlenimleri bununla sınırlı kalıyor çünkü Odessa'da çok duramıyor. Moskova'ya gitmesi gerekiyor. Asıl durak Moskova. Moskova'ya trenle giderken uçsuz bucaksız ovaların her birinin işlendiğini, her biri üzerinde çalışıldığını söylüyor. Traktörsüz tarla görmediğini not ediyor. Moskova'ya vardığında Suat Derviş'i KültürSanat alanında faaliyet gösteren Vsok'un bir görevlisi karşılıyor. Bundan sonraki gezi Vsok görevlisi eşliğinde oluyor. Suat Derviş bu sayede aklına takılanların cevabını bulup okura daha net bilgi veriyor ve daha bilinçli bir gezi gerçekleştiriyor. Mesela Vsok görevlisiyle birlikte 100-150 kişilik bir İnsan kalabalığını gördüğünde bu kalabalığın et, süt ve benzeri almak için oluşturduğunu düşünüp görevliye soruyor. Görevli ise bunun gazete kuyruğu olduğunu söylüyor. Sovyetlerde bunun olağan bir şey olduğunu söylüyor. Kuyruğun başına gidince Suat Derviş de bunun bir gazete kuyruğu olduğunu anlayıp şaşırıyor. Hakikaten gazeteymiş satılan şey. Köşeye dönünce gördüm. Herkes bir gazete satın alıyor ve alır almaz gideceği yere kadar sabretmeden orada açıp okumaya başlıyor. Ve öyle ilerliyor. Böylece Suat Derviş, Sovyet halkının okumaya olan ilgisini de ilk kez bu kadar kalabalık görüyor. Sovyet halkının eline attığı her şeyden bereket çıkardığını ilk gözlemlediği yerdir bu gazete kuyrukları. Suat Derviş'in Sovyetler'de dikkatini çeken bir diğer şey ise çocuk ve kadınların kazandığı haklar oluyor. 1900'lü yıllarda çocuk meselesinde can sıkan konuların başında gayrimeşru çocuk, meşru çocuk ayrımı geliyor. Uzunca süre bu ayrım yapıldı. Ancak Sovyetler'de evvela gayrimeşru çocuk yok. Bir insanın hayata gelişi haddi zatında onu diğer insanlar gibi meşru yapan bir şey diyor Suat Derviş. Çocuklar ve anneler için atılan adımları görmek adına yapılan ilk gezi bir sergiye oluyor. Çocuklar için yapılan Sovyet annelerinin eğitim için getirildiği serginin amacı görevli tarafından şu şekilde açıklanıyor. SovyetlerBirliği tebaası 170 küsür milyonu geçer. Bunların içinde henüz çok iptidaileri vardır. Memleketimizin her tarafından grup grup gelen annelere burası gezdirilir. Tren garlarında bebeklerin ve annelerin dinlenmesi, sağlık kontrolünden geçmesi için özel bölümler olduğunu gören Suat Derviş, kendisine eşlik eden görevliyle birlikte burayı da gezmeye başlıyor. Görevli doktor gezdirirken buranın amacını anlatıyor. Gebe, emzikli veya yetişmiş çocuklu bir kadın için bu müessese daima açıktır. Trenden indi mi kaç saat için olursa olsun hemen buraya gelebilir. Çocuk sıhhi bir muayeneden geçer, sari bir hastalığı olup olmadığı anlaşılır. Eğer çocuk sıhhatli, ekserisi sıhhatlidir, hemen buradan banyo odasına götürülür. Burada tartılır. Doktor bütün bunları anlattıktan sonra buyurunuz size oraları göstereyim diye ekler ve gezdirmeye devam eder. Suat Derviş gezi bittikten sonra bütün bu şeyler için bir ücret var mı Diye sorar. Doktor ise bu nevi şeyler için ücret alınmaz. Bizim için hakiki servet çocuklarımızdır. Onlara bakmak için ne kadar çalışsak, ne kadar fedakarlık etsek bize az geliyor diye cevap verir. Ardından çocuklara sanat eğitimi veren bir merkeze gidiyorlar. Burada müdürle görüşüyorlar ve kaç çocuğa sanat eğitimi veren yurdun olduğunu, çocuk tiyatrolarını, çocuk sinemalarını, çocuk radyo istasyonlarını, bunları öğreniyorlar. Bu merkezin atölyelerini gezdikten sonra vedalaşma aşamasında müdür, Sovyetlerde sanatın sınıf tanımadığını ve geliştiğini şu sözlerle ifade ediyor. Bazı memleketlerde sırf muhitine düşmediği için körleşip kalan birçok istidatların olduğunu düşündükçe memleketimizde sanatın neden bu kadar ilerlemiş olduğunu anlamakta hiçbir müşkülat çekilemez. Suat Derviş, Moskova'da bulunduğu sürede gündüzleri enstitüleri, içtimai teşekkülleri gezmekle vakit geçiriyorum. Geceleri davet olmadığı zaman tiyatrolara gitmeyi pek seviyorum, diyor. Sovyetler gezisini tiyatrosuz atlamıyor. Tiyatroda ise dikkatini çeken ilk şeylerden birisi Sovyet tiyatrolarını dolduran işçiler oluyor. Sovyetler Birliği'nin sınıfını tiyatroda gördüğü kadınların giyimi üzerinden anlatıyor. Seyircilerin içinde uzun ipekli gece elbiseleri giyen kadınlar da, basit bir şömizetle gelmiş olanlar da var. Fakat ipek elbiseli kadın, şömizetli kadından daha müreffeh, daha yüksek bir sınıfın kadınını temsil etmiyor. İki kadın da aynı seviyedeler. Ardından Sovyetlerde sınıf kalmadı sözünün bir efsane olmadığı muhakkak diye ekliyor. Suat Derviş, Rusya'da mahkeme başlıklı yazısına Moskova Mahkemeleri Reisi Smirnov yoldaş bizi Moskova Adliye binasında iyi döşenmiş, sakin ve sessiz odasında kabul etti diyerek başlıyor. Sıradaki durak Sovyet mahkemeleridir. Smirnov, Sovyetler Birliği'nde hakim ve azaları halkın seçtiğini söyledikten sonra Sovyet mahkemelerini diğer mahkemelerden ayıran özelliğini söylüyor. Biz kabahatliyi yeniden hayata getirmek, onu terbiye etmek isteriz. Ardından topluma yeniden kazandırmayı. Birkaç örnekle açıklıyor. Mahkemeleri en çok meşgul eden davalardan birinin karı koca kavgaları olduğunu söyleyen Smirnov, Sovyetler Birliği'nin medeni kanun açısından da kısa zamanda nasıl büyük işler başardığını gösteriyor. Bir koca karısını dövebilirdi. Şimdi Sovyetlerde kadın şikayet ederse değil döven, karısına fazla hakaret eden bir erkek bile gayet ağır surette cezalandırılıyor. Sonra yine o kanuna göre bir kadın gayrimeşru bir çocuk doğurursa bu çocuğun babasından çocuğu için hiçbir hak isteyemezdi.
Halbuki şimdi bizde bir erkek bir kadınla tanışıp ondan bir çocuğu olursa sonuna kadar o çocuğa bakmaya mecburdur. Bunu yapmazsa suçlu sayılır. Suat Derviş'in hırsızlık yapan çocuklara ne yapıldığı sorusuna aldığı yanıt, Sovyetler Birliği'nin çocuk hakları konusunda henüz 1930'ların sonu, 1940'ların başındayken bile ne kadar ileri olduğunu gösteriyor. Smirnov, hırsızlık yapan çocuğun ebeveynlerinin mahkemeye sevk edildiğini ve onların çocuk bakımına yeterli özeni göstermediklerinin anlaşılması durumunda çocuğun ellerinden alınıp pedagoglar tarafından idare edilen eğitim evlerine verildiğini söylüyor. Diğer bir önemli nokta ise çocuğun hem polisle hem de mahkemeyle herhangi bir münasebetinin olmaması. Suat Derviş çoğunu Moskova'da geçirdiği Sovyet gezisinin ardından İran'a, Tahran'a gidiyor. Böylece yazı dizisinin SovyetlerBirliği ayağı noktalanıyor. Yazı dizisi büyük ilgi çeker ancak karşılığı iyi olmayacaktır. Bu yazı dizisi Suat Derviş'in devlet tarafından kıpkızıl komünist olarak damgalanmasının miladı olacaktır. TanGazetesi'nin ortaklarından Halil Lütfi bu fişleme yüzünden Suat Derviş'i gazetesinde istemeyecek ve Suat Derviş gazeteden ayrılacaktır. Gazeteden ayrıldıktan kısa bir süre sonra ise İçişleri Bakanı Şükrü Kaya tarafından Pera Palas'a çağrılır. Bakan Suat Derviş'i adeta azarlar. Gazetecilik kariyerinin tehlikeye girdiğini, başına daha büyük belalar gelebileceğini söyler. Ardından matbuat müdürü Vedat Nedim Tör aracılığıyla yine Pera Palas'a çağrılır. Bu sefer Mustafa Kemal'le görüşecektir. Ancak buluşma Atatürk'ün hastalığından dolayı ertelenir ve hiç yapılmaz. 10 Kasım gelir. Foto Magazin'in Aralık 1938 tarihli 8. sayısında Mustafa Kemal'i kastederek "Dünya feminizminin lideri öldü" başlıklı bir yazı yazar. Suat Derviş devrimcidir. Kendi ülkesindeki devrimin ve devrimcilerin bilincindedir. Sovyetleri gezerken, anlatırken yaşadığı heyecan, yaşamla kurduğu tutkulu, kararlı ve heyecanlı ilişkinin göstergesidir adeta. Geziden sonra ülkesine bu tutku, kararlılık ve heyecanla döner. Suat Derviş tam da Mihri Belli'nin anlattığı gibi birisiydi. Öyle biriydi işte Suat Derviş. Şen şakrak bir yönü vardı ama o şen şakraklığın altında çelikten bir irade, tuttuğunu koparır bir duruş hissedilirdi.